Evet arkadaşlar, Çine'de Alabanda Antik Kenti'ndeyiz. Alabanda tiyatrosunu göreceğiz. Akşam ışıkları yandı köyde. Bakın.
Rehberimizdeki köse.
Dur, şöyle bir çekeyim bakalım. Evet, Alabanda tiyatrosu köyle birleşmiş, köyün içinde artık. Tabii kendi kaderine terk edilmiş Anadolu'nun antik kentlerinin bir kısmı, hatta çoğu köylerin içinde kaldığı için köylüler buradan aldıkları sütunları kendi evlerinin içine yapmışlar. Yapımında kullanmışlar. Dolayısıyla